Kartal! Kuşum! Ben geldim. Hiçbir şeyi kendin halledemezsin kuşum. Tamam. Anladın mı? Sen dedin ya senin gibiler bize yerimizi bildirir diye. Sen unutmuştun bakıyorum yerini yurdunu. Ha? Unutmuştun kim olduğunu palazlanınca. Ama ben biliyorum senin kim olduğunu.
Senin dosyalarda yazmaz. Ben adamın elinde fena patlarım. O yüzden sen benimle anlaşmadan bir daha bir düşün. Belki başka bir yolu vardır. Misal hani senin dediğin gibi ise seri katiller ne diyorlardı? Yakalanmak isterler. Otur bekle bakalım. Belki gelir.
Haklısın. Ama benim dediğim gibi ise bu adam durmaz. Bir sonraki kurbanın kim olacağı da belli olmaz. E şayet ben haklı çıkarsam kuşum, o zaman yeni başlıyoruz demektir.
Ne gerekiyor bunun için?
Komiserin iki kelimelik videosu yeter abi.
Kartal! Kuşum!
Helal, helal vallahi.
Ve biliyor musun kuşum, o zaman bile seni kimse adam yerine koymayacak. Niye? Çünkü sen birilerinin işine yaradığında varsın, yaramadığında yoksun. Ve şimdi de benim işime yarayacaksın. Yoksa sülalecek başkalarının donunu yıkarsınız. Hem de bir ömür. Kapış?
Şöyle bir durumu güncelleyelim. Sen bu adamı yakalamak için baya baya kendini benim kucağıma bırakıyorsun öyle mi?
Aynen öyle. Ama dikkat et kuşum. Ben adamın elinde fena patlarım.
Allah. Peki. O zaman adamı bulana kadar serbest dövüş.
Serbest dövüş.
Bu benim zayıf yerim. Ben zayıflık sevmem. Zayıflığımı bileni de sevmem. Kapış?
Beni zaten sevmiyordun kuşum, öyle düşün.
Ben bu saatten sonra kardeşime bile güvenmiyorum. Sen de öyle düşün.
Sen ne diyordun?
Muhabbet kuşlarını sevme, koruma ve sevdirme cemiyeti. Yapalım mı yengeme öten bir tane kuş sevinsin?
Eğlenceli adamsın lan aslında.
Öyleyimdir. Ama alınma komiser, sen hiç değilsin. Gene de yüzün böyle gülünce tatlı olur.